Haydi banyoya.
Bak, burada ne varmış? Kalp şeklinde leğen. Ve duş. Hem de fil hortumuyla. <laughs> Renkli şampuanlar. Ve ördekten süngerler. Hadi hep birlikte benim minik bebeğimi yıkayalım.
Selam, ben minik bebek. <laughs> Sarı şampuan istemiyorum. Pembe de istemiyorum. Aha, işte bu olur.
Ördekler, bebek mavi şampuanı seçti.
Vak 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 vak. Şimdi seni yıkayalım. Vak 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 vak. Bacaklarını yıkayalım. <laughs> Bacaklar. <laughs> Gıdıklanıyorum. Şimdi de yıkama sırası bende. Selam bebek. Vak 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 vak. Merhaba ördek.
Mavi ördek bebeğin ellerini, karnını ve sırtını yıkıyormuş.
Ay, yıkanmak çok eğlenceli. Biraz daha. Biraz daha.
Vak vak, bende sıra.
Sarı ördek de bebeği pembe şampuanla yıkıyormuş. <laughs>
Saçlarını yıkıyoruz. Tertemiz, mis gibi. Çok güzel olacak, çok güzel kokacak. Ben güzel olmayı çok severim.
Ben de temiz oyuncaklarla oynamaya bayılırım.
Çok az kaldı. Vak vak. İşte bitti. Teşekkürler ördekçik. Şimdi de köpüklerden arınalım. <laughs>
Havlu seçelim. Sürpriz! Şeker şeklinde havlu. İlk önce bacaklarını havluyla güzelce kurulayalım. Karnını da mavi havluyla kurulayalım. Tabii ellerini ve sırtını da.
Hadi şekerden havluda sıra.
Açıyorum. Ay ne güzelmiş değil mi?
Ay gerçekten de ben de çok beğendim. Hadi biraz uzanalım.
Seni iyice kurulayalım.
Hazırsın.
Teşekkürler. Hadi gidelim.
Hadi bebek arabasına bin de gidelim. Bakalım bir dahaki sefere kimi yıkamamız gerekecek. <laughs>